Sevgili arkadaşlar, herkeslere merhabalar. Uzun bir zamandan sonra tekrar aranıza katıldık. Şimdi sizlerle yazılıya hazırlık soruları çekmeye devam ediyoruz arkadaşlarım. Bu konuda yine kendi yayınlarımızı kullanacağız sizlerle beraber. Bakalım karşımıza ne tür sorular gelecek. Evet arkadaşlarım, birinci ünite ile ilgili ünite değerlendirme sorularımız var karşımızda. Ünite değerlendirme sorularından birincisine hemen başlayalım şöyle yavaşça çözmeye. Bakalım neler soruyor bizlere. Diyor ki 3.01 çarpı 10 üzeri 23 3.01 çarpı 10 üzeri 23 tane diye bir ifade var. Hemen buradan biz şunu anlıyoruz. Şu 3.01 çarpı 10 üzeri 23 ifadesi bize bakın. Rakamı hemen gözümüzün önünde canlandıralım. 0,5 mol hemen şuraya yazıyoruz kısaca. Demek ki bizim elimizde 0,5 mol ne varmış arkadaşlarım? Etilen molekülü var. Bununla ilgili aşağıdaki soruları cevaplandırın diyor. Birincisi kaç gramdır diyor. Bakın önce kaç gramdır ifadesini çözebilmek için etilen molekülümüzün molekül ağırlığını hesaplamamız lazım. 12 artı 12 efendim artı 4 eşittir 28 gram eder. 28 gram bölü mol ifadesini şuraya hemen yazdık. Şimdi diyor ki bu etilen molekülü kaç gramdır? A şıkkı diyoruz. O zaman elimizde 0,5 mol etilen vardı. Çarpı diyoruz 28 eşittir 14 gram. Etilen molekülü elimizde mevcuttur. Peki diyor ki kaç mol hidrojen atomu var? Hemen B şıkkı diyoruz. Etilen molekülümüzün bizim tamamı 0,5 moldü. Şimdi bunun içerisinde kaç mol etilen atomu var? 4 mol. Çarpı 4 diyoruz. O zaman elimizde 2 mol hidrojen atomu var. Eğer bize deseydi ki hidrojen gazı deseydi, bakın hidrojen gazı deseydi o zaman 0,5 çarpı 2 diyecektik. O da eşittir 1 mol hidrojen gazı. Bakın burada hemen bir soru şekli daha geldi. Hidrojen gazı diyecektik.
Peki arkadaşlarım. C şıkkına bakalım bize ne soruyor? B şıkkını hallettik. C şıkkına bakalım. Kaç gram karbon atomu karbon içerir diyor. Karbon içerir diyor. Bakın şöyle bir orantı kurabiliriz. 1 mol içerisinde işte efendim 12, 12, 24 gram varsa diyoruz. 0,5'te ne kadar var diye hemen bir soru sorabiliriz. X eşittir 0,5 çarpı 24 eşittir arkadaşlarım 12 gram karbon vardır diyebiliriz. Son şıkkımız karbon bölü hidrojen kütlece birleşme oranı nedir diyor. Arkadaşlarım yine molekül formülümüze bakalım. Karbon 12 çarpı 12 artı 12 idi. Şöyle yazalım. 12. Hidrojen neydi arkadaşlarım? 4'tü. Bunun sonucu ne çıkar? Hemen bakalım. 24 bölü 4. Efendim o da eşit 6 bölü 1 şeklinde bir oran çıkar. Buradan da işte bir klasik soruda nasıl çözebileceğimizi görmüş oluyoruz. Hemen yanındaki ikinci sorumuza bakalım. Sevgili arkadaşlar. Diyor ki 23 gram etil alkol için aşağıdaki soruları cevaplandırınız. Bakın ben hemen şurayı şöyle kabaca daha sorulara geçmeden ben bunun bir molekül mol ağırlığını bulmak istiyorum. Çünkü bizim kimyada sorularımızın çözümleri genelde mol üzerinden devam eder. Onun için etil alkolümün molekül ağırlığını hesaplıyorum arkadaşlarım. Etil alkolümün molekül ağırlığı 12, 12, 24, 6'da daha 30, 46. O zaman diyorum ki 23 bölü 46 o da eşittir 0,5 mol. Benim elimde 0,5 mol etil alkolüm var. Şimdi A şıkkı diyorum. Kaç molmüş? 0,5 mol. B şıkkına bakalım. Efendim kaç mol oksijen atomu bulunur? 1 molde 1 mol oksijen atomu ise 0,5 molde 0,5 mol oksijen atomu bulunur. Bakın oksijen atomu. Burada bu atomu ifadesine özellikle dikkat edin. 0,5 mol oksijen atomu. Peki bana deseydi ki kaç mol oksijen gazı deseydi 0,5 çarpı efendim veya ne diyecektim? Bölü 2 diyecektim. Çünkü bir oksijen atomu var burada. O da eşittir 0,25 oksijen gazı diyecektim. 0,25 oksijen gazı. Peki C şıkkı diyoruz hemen.
Yandığı zaman açığa çıkan karbondioksit normal şartlarda kaç litre hacim kaplar? Arkadaşlarım şuraya bakacak olursak bakın hemen işaretleyelim burayı. Burada kaç karbon var? 2 karbon var. Demek ki bu yandığı zaman arkadaşlarım yandığı zaman 2 tane karbondioksit, 2 mol karbondioksit gazı verecek bize. Şöyle olacak. 2 CO2. Peki 1 molünden 2 mol CO2 çıkacak. Peki bizim mol ağırlığımız neydi? 0,5. O zaman 0,5 olduğu için bunu çarpı 0,5 dersek bizim elimize 1 mol CO2 gazı elde ederiz biz. Peki o zaman 1 mol CO2 gazı normal şartlarda diyor kaç litre hacim kaplar? 1 mol gaz olduğu için 22,4 litre hacim kaplar diyoruz. Peki arkadaşlarım son şıkkımıza bakalım şimdi. D şıkkı. Yandığı zaman kaç gram su açığa çıkar? Hemen şuradan bakalım şimdi. Suyu şuraya yazacak olursam bakın. Bir su molekülünde iki tane hidrojen atomu var değil mi? Bakın iki tane hidrojen atomu var. Peki bizim C2H5OH'ımızda kaç hidrojen var? 6 hidrojen. O zaman bizim ne çıkacak arkadaşlarım? 6 hidrojenden 3 mol H2O çıkacak. 1 molünden. 1 mol olsaydı. Bu 0,5 mol olduğuna göre 0,5 diyelim. O da eşittir. 3 çarpı 1,5 mol su açığa çıkacak. Bunun bize gramını soruyor. Suyumuzun molekül ağırlığını hesaplayalım. H2O'nun molekül ağırlığını hesapladığımız zaman 18 gram bölü mol diyorduk biz. Şurada bakın vermiş hidrojen, oksijen ve molekül ağırlıklarını. O zaman çarpı diyoruz 1,5. O da eşittir arkadaşlarım. 18, 9'da daha 27 gram şeklinde suyumuz elde edilecektir.